Bir şey mi istediniz?
Radyo Ekin.
Bir gün haşmetli bir kral, hayatının mutsuz bir döneminde maiyetiyle şehirde bir sabah yürüyüşüne çıkıyor. Derken insanlar arasında bir dilenci görüyor. Haline azap ve elem duyarak yanına yürür, dilenciye yaklaşır ve "Hey dilenci, dile benden ne dilersen. Bir kereliğine dileğini yerine getireceğim" der. Meğer dilenci kralın sandığı gibi bir dilenci değil, kralın çocukluğunda onun öğretmenliğini yapan ve bazı gerçekleri söylediği için saraydan atılan bilge bir akıl hocasıdır. Son bir ders vermek istemektedir kendisini tanımayan kralına. Majesteleri, affedersiniz, saygısızlık olarak algılamayınız ancak büyük konuşuyorsunuz der. Sizin de gerçekleştiremeyeceğiniz dilekler ve bazı şeyler olabilir. Kral gururuna yediremeyip öfkeleniyor. Sen kimsin de bana bunları söylüyorsun be adam diyor. Ben kudretli bir kralım, her şeyi yapabilirim. Sen dileğini söyle de gör bakalım gerçekleştirebiliyor muyum diyor. Nasıl isterseniz kralım diyor. O zaman elimde tuttuğum bu çanağı servetle doldurunuz. Kral hemen vezirlerine buyuruyor. Vezirler yanlarındaki büyük keselerden çanağa altın dökmeye başlamışlar. Ne var ki çanak altınla doldukça aynı anda boşalıyormuş. İçerisine dökülen altınları yok ediyormuş. Altınlar, elmaslar, yakutlar ve zümrütler derken gümüşler ve bakır sikkelerle kral elindeki bütün hazinesini çanağa hırsından döktürmüşse de nafile. Çanak yine karşılarında yeni altınlar beklercesine bomboş duruyormuş. Kral en sonunda mağlubiyeti kabul ederek, sen kazandın dilenci, çanağı dolduramadık. Ama sana bir sorum var. Bu çanak neyden yapılmış? Yani ham maddesi nedir ki böyle dolmuyor diyor.
Tabi dilenci de bu soruyu bekliyor, gülümseyerek şöyle cevap veriyor. Bu çanak, bu çanak majesteleri insanoğlunun istek ve ihtiyaçlarından yapılmıştır. İnsan hiçbir zaman sahip olduğuyla yetinmez. Hedeflediği ve hayal ettiği her şeyi elde ettiği anda zihni onu unutur. Uzaklaştırır ve yeni istekler, ihtiyaçlar yaratır kendine. İnsan aklı mükemmel bir hizmetkar olsa da berbat bir efendidir majesteleri diyor. Bu yüzden mutluluğu zihnine inanarak dışarıdaki isteklerinde arayan insanoğlu asla tam olarak mutlu olamaz. Bu yüzden sizden dileğim mutluluğu kendi içinizde aramanızdır diyor. Bilgeliğini yapıyor yine. Mutluluk uzak bir tepenin üzerindeki güzel rayihalarla bezeli gül bahçeleri içinde inşa edilmiş bir sırça köşk değildir. Mutluluk hayat yolunun atomu olana ve ismine an dediğimiz en küçük zaman dilimlerinin, yani gerçekte var olmayan o sırça köşke giden yolun ta kendisidir. Bir söz vardır değerli dinleyenler, öldükten sonra unutulmak istemiyorsan ya okunmaya değecek bir şeyler yaz ya da yazmaya değecek bir şeyler yap. İyi geçirilmiş bir günün mutlu bir uyku getirmesi gibi, iyi yaşanmış bir hayatta mutlu bir ölüm getirir.
Bir şey mi istediniz?
Radyo Ekin.